Merhaba dostlar, hepiniz Stardew Valley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Stardew Valley oynamaya devam ediyoruz. Şöyle bir bakalım falcıya. Ruhlar bugün ne iyi ne kötü bugün olacaklar sizin elinizde demişler. Ee, geçit diyelim. Evet, artı bir şans verdi. Dün de artı bir şans vermişti değil mi? Ben yanlış hatırlıyor olabilirim. Ee, şimdi kitapçıyı mı gördüm ben orada? Evet, bir hafta sonraymış kitapçının gelmesi. Şimdi dolabımıza gidelim. Buralarda bir ayar vermemiz lazım ya. Aha, ee, tabii biz o kadar ekini ektik. Ben unuttum bu kadar ekini ektiğimizi. Hadi bunları sulayalım şimdi. Hadi bak. Evet arkadaşlar, geldik biz adaya. Şimdi gidelim. Ee, beraber girelim. İlk girişimizi beraber yapalım. Şu totemimi ben şu tarafa atayım. Ee, eyvah eyvah ya. Tüh, keşke şeyi alsaydım yanıma. Çapamı. Bunları toplardım ama neyse, geçti artık. Şöyle gidelim. Bu niye böyle tek tek koyuyor? Ha, şöyle yapmadığım için değil mi? Ben neden yavaşladım bir anda? Kahvem bitti çünkü. Kahveyi alayım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şimdi bir de şöyle koyacağız. Ee, çünkü bunu da öldürmek istiyorum. Bunları öldürdüğünüz zaman ejder dişi düşme ihtimali var. Ben bunu bilmiyordum. Ben bunu bilmiyordum ve her defasında buraya en baştan girip en sondan o ejderha kemikleri gibi kemiklerin etrafında da çıkabiliyor bunlar. Onlardan arıyordum her defasında ve bunlardan hep kaçıyordum. Hiç bunları öldürmeye çalışmıyordum. Evet. O yüzden de hiç neredeyse doğru düzgün ejder dişi bulamamıştım oyunda. Bulmuştum da çok az bulmuştum yani. Şimdi bombaları koyarak gideceğiz büyük ihtimalle biz. O yüzden e, şöyle devam edelim. Bakalım bakalım. Oo, neden bu kadar çok canavar, yaratık, e, bir şeyler bir şeyler. Lan oğlum, öldüm ya ben. Buralarda bu kadar çok, eyvah, bu tarafta da değil. Hii, eyvah eyvah. Neyse, artık bunlardan kurtulmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi o zaman bu tarafta da ya bu niye? Ey, bir tane daha ye. Çabuk ye, çabuk ye, çabuk ye. Ah, koş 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 koş. Hiçbir şey çıkmadı. Şuraya da atayım bir tane de.
Hadi köz parçası geldi mi? Bir tane gelmiş. Şimdi şu sağ tarafa gidelim. Elmas çıktı. Elmas nedir ya? Bu arada öncelikle buraya ben bir su atayım. Gelmedi, çıkmadı. Evet, çıkmadı. Bir tane çıkabildi onlardan ejder dişi. Şu anda başka da çıkmadı. Şuraya bir tane atayım. Evet, altın ceviz geldi. Ya arkadaş siz niye gitmiyorsunuz ya? Ne kadar da çoksunuz ya. Siz önceden bu kadar çok değildiniz. Şunu da bir kıralım. Ne çıktı içerisinden? Altın ceviz çıktı. Çok güzel. Şuraya gitmek istiyorum. Buralarda güzel bir şeyler oluyor diyecektim ama çıkmadı bir şey. Senden ne çıktı? Topaz. Evet, yer buradaymış zaten gidiş yeri. Şöyle gidelim. Bakalım bakalım bak. Sen ne yapıyorsun burada? Aa, bomba verdi. İyi, bomba versin. Bomba da iyidir. Evet, iki tane altın ceviz çıktı. Toplam on yedi tane oldu. Ee, şunu da alayım. Şu köz parçalarını almak için koydum bombayı buraya. Tekrar altın ceviz çıktı. Ve canım çok azaldı. Hemen yemem lazım şundan. Unutuyordum az daha bak yemeği. Arada böyle unutabiliyorum. Ee, bu acaba giriş ne tarafta? Burada mı? Yok ya, burada değilmiş. Oo, bir yanda da değil. T diğer tarafa dolanacağız şimdi. Herhalde bugün burayı bitiremeyeceğiz. Ya bitirebilseydik güzel olurdu. Bizim için iyi olurdu ama bitiremiyoruz. Ne yazık ki. <clears throat> Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ha. Madem inat ediyorsun illa kovalayacaksın. Beni yavaşlatmadan şöyle kaçayım. Kömür varmış. Kömürü alalım. Şuradan gidelim. Baharatlı yılan balığı yemedik. Evet, bu kapıları açmak için e, basmamız gereken tuşlar var. Kapının üzerinde kaç tane kırmızı nokta varsa e, o kadar böyle tabakaya, basınç tabakasına diyeyim, basmanız gerekiyor. üç tane vardı kapının üstünde. Bakın üç tane yeşil oldu şimdi onlar. Bu şekilde açılıyor bu, bu kapılarda.
Oo, bir sürü şey verdi bize. Senin dilini biliyoruz biz. Ee, şimdi közlü soytarı ayakkabısı için yüz tane köz parçası. Elmas avcısı kitabı için on tane elmas. Bomba, büyük bomba, süper öğün ne veriyormuş? Toplam enerji ve artı bir hız veriyor. Işınlanma totemi varmış. Adaya ışınlanma totemi alabilirim. Zencefilli gazoz tarifi kesinlikle alabilirim. Zencefil ve şeker e, artı bir şans veriyor. Bu ikisi için de biraz daha bekleyeceğiz. Görüşürüz cüce. Şunu bir yapalım mı şöyle? Hadi çık. Bir tane daha ejder dişi versene bana ya. Bir tane daha versen ne olur ya. elli defa gelmemiz mi lazım illa buraya? İridium'la hiç uğraşmak istemiyorum. Ama bu, bu tarafta ne var? Bu tarafta ne olduğunu da merak ediyorum. Şöyle gideceğim. Evet, mumya mu bulduk? Bir şey eksik, yavaşladım diyecektim. Kahvem bitmiş. Kahveyi de içiyorum. Eyvah eyvah. Robot çıktı. Eyvah eyvah. Yeşim verdi. Aa, kapı da buradaymış. İşe bak. Sağ tarafa hiç bakmadım. Direkt geçtim. Ee, şuraya da koyalım şöyle. Altın ceviz bulduk tekrar. on dokuz olduk. Bu tabakaya bir basalım bakalım ne oluyor. Bir tabaka da burada var. Buna da bastım. E, açıldı. Çok kolay geçtik burayı. Niye bu kadar kolay geçtik? Neyse. Ee, şimdi kaçıncı katta olduğumuzu ben göremiyorum. Büyük ihtimalle sekizdeyiz. Çünkü yetenekler oraya geliyor. Orayı göremiyorum. Büyük ihtimalle siz de göremiyorsunuz. Ona bir sonraki bölümde ya da bir saniye bir sonraki A, E S C yapınca görünüyormuş ama X miydi? Şimdilik şöyle kaldıralım bunu. E, çünkü tamamı hepsi on seviye zaten biliyorsunuz. Bir tane daha tabaka varmış. Gördüğünüz gibi bakın iki tane var. Biri yeşil, biri kırmızı. Yeşil ilk girişte bastığımız, e, kırmızı da basmamız gereken bir tane daha tabaka olduğunu gösteriyor bize. Peki o tabaka nerede acaba? Bu aşağılarda mı? Evet, şuradaymış. Basalım. Şu köz parçalarını ver. Kömürü de kırayım. sekizdi dokuz olacak. İyi geldik gibi ya. Bir kat kalıyor. Biraz sıkıntılı bir kat burası. Genelde öyle oluyor ama olsun. Şuraya basalım. Hemen tepemizdeki açıldı. Ulan. Hadi be. Burada ne var?
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, hemen yemem lazım, öleceğim. Buralarda basılacak bir şey yokmuş ki ya. O kadar geldik buraya boş yere. O zaman sağ tarafta bir yerlerde. Şuralar. Şuralar. <clears throat> Şuralar. Bir şuna bir şuna basarsam. Evet, buradaki kapı açıldı. Bir kapı daha açıldı. Ha, buradaki kapı açılmış. Evet. Şimdi bunların üçünü de vuracağız vuracağız. Cüce tomarı ve görev kökü verdi. Ulan vicdansız ya. Şuradaki sandığı alalım. Bu sandığın içerisinden güzel şeyler çıkabiliyor. Belki şansımıza ananas tohumu çıkar. Çıkmadı ama büyük korsan şapkası ve altın ceviz çıktı. Altın cevizleri toplam yirmi tane oldu. Şu anda o aşağı taraftaki evimizi açabiliyoruz. Hop. Bu şekilde onuncu kata da ulaşmış olduk. Bakın şurada bir altın ceviz var. Bunu alalım. Hemen aşağıya inelim, hatta şuraya basalım da kısa yol açılsın. Sonra unuturuz unuturuz, ben kendimi biliyorum. Sıkıntı çekmeyelim. Şuradan bir tane prizma parçası çıktı. Hadi gelin silahımıza, varsa yeterli köz parçamız yok. yirmi tane olması gerekiyordu diye hatırlıyorum. Ee, o yüzden şu anda bir geliştirme yapamıyoruz. Hemen evimize ışınlanalım. Şimdi ejder dişimiz var değil mi bizim? Bu ejder dişini buraya mı atsam? Ee, yok, ejder dişini buraya atayım ya. Değerli taşları ve madenleri koyduğum yere atabilirim. Köz parçasını da buraya atabilirim. Bu dursun. Magma mantarı dursun. Ee, gölevez kökü dursun. Gölevez kökü de dursun değil mi? Böyle, aa, günlük sayfası bulmuşuz. Bakalım. Altıncı gün. Burada aç kalacağım. Suda bir sürü yenebilir balık var. Hatta lezzetli. Güneydoğu kıyısında mağarada iğneli vatoz yakaladım. Bununla ne yapacağımı ise bilmiyorum. İğneli vatoz. Biz ee, ne, ne yapıyoruz bunları? Balık havuzu yapacağız. İçerisine iğneli vatoz koyacağız. Hem de beş altı tane. Çünkü iğneli vatozlardan e, ejder dişi çıkabiliyor arkadaşlar. Ejder dişi verme ihtimali var. Geçen gün birkaç altın ceviz bulmuştum. Ada ceviz dolu. Papağanlar cevizlere deli oluyor. Şunları attım. Ee, şöyle atalım. Şapkamı buraya atacağım.
Bunu niye buraya atmadı? Neyse. Şunları da toplayıcılığa atıyorum. Ah, at at bitmediler. Bunu da buraya atıyorum. Ve gidip yatalım artık. Olmaz mı? Evet, uyumak istiyorum. Ee, şimdi size gösterdim. Bundan sonra herhangi bir şekilde, e, Zencefil Adası'ndaki yeri size göstermeyeceğim. Madene girdiğim zaman, e, size göstermeyeceğim. Görünüşe göre fırtına ve gök gürültüsü varmış yarın. Bu çok güzel oldu. Bombalar bana zarar vermesin. Kalp aldık ama gitmeyelim ya. Şimdi çok fazla şey yapmayalım yani, anlatabildim mi? Önceki bölümde zaten gittik. Bu bölümde de gitmeyelim yani. Şimdi ben hemen sulamalarımı falan yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraları falan komple suladım. Çiftliğime tamamen ilgilendim ve biraz başka şeylerle uğraştım. Şunları hemen envanterime aldım. Hemen gidiyoruz. Terk edilmiş Joja Martı e, yığınını tamamlayacağız. E, ama bu yığını tamamlamak için öncesinde bize, e, boşluk somonu lazım. Boşluk somonu da yukarıda yakalanıyordu. Yani o işte büyücü mevzusunun olduğu yerde yakalanıyordu. Şimdi ben buraya geldim. Ya şu maunlar var ya, şunlar mevsimlik değil, yıllık oldu neredeyse. Hala çıkmadı ya, olgunlaşmadılar. Ee, hmm, ee, hmm, şimdi Goblin şeysini şey diyen arkadaşı ben şimdi biraz anladım gibi diyecektim ki hayır, anlamadım. Tamam tamam. Tamam, ben yine kendi kendime bir şeyler yaptım. Şuradan hemen biz balığımızı tutmaya çalışalım. <clears throat> Yassı balık çılgınlığı başladı diyor. Ben boşluk somonu istiyorum. Bak. Boşluk somonu. Hadi ya, hadi hadi hadi. Evet. Bu balık biraz çılgın. Galiba boşluk somonu bu. O kadar da zor değilmiş ya. Evet. Boşluk somonu da yakaladım. Ya altın yıldız istemiş ama <laughs> fark eder mi acaba? Dur bir olta daha atalım bakalım. Hadi bir tane daha atalım.
Yok. Hadi bir tane daha atalım. Bu son. Bunda da gelmezse gidiyorum. İnşallah olur yani. Şimdi bir defa kaçsın. Bir daha kaçmasını istemiyoruz. Bir defa kaçınca morsa altın oluyordu galiba, değil mi? Bakalım öyle mi? Aynen öyle. Tamamdır. Hop. Gittik. İyi bari istediğini bulduk. Bunun fiyatı neymiş bu arada? dört yüz elli. Güzelmiş. Buraları da temizlememiz lazım ya. Buraları da toplamamız lazım. Joja Mart'a gidelim. Ee, bunları bırakalım. Ondan sonra ben şöyle etrafı bir toplayayım. Ağaçları, mağma ağaçlarını falan bir kırayım. Onların verdiği yeni, e, tohumları ekeyim falan. Bir de Rakun'un yanına da uğramamız lazım ya. Şuradan gidelim dur. Rakun'un yanına da uğramamız lazım. O, e, görevleri de ilerletmemiz lazım. Evet, geldik. Geldik. Bay Junimo burada. Hop. Beşini de attım. Yığın tamamlandı. Bu yığın bir ödül vermiyor. Sadece bu kadar ve hemen bir ara sahne girdi. Merhaba Bay Junimo. Ötüp ötüp bir şeyler yapıyor ama. Evet, hala ben hariç herkes eve döndü. Ay kıyamam. Gel sen bizle yaşa. Artık ben de dönebilirim. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Bay bay. Bir de el sallıyor. <laughs> Keşke sen gitmeseydin, bizde kalsaydın. Neyse, yapacak bir şey yok. O da döndü. Hadi görüşürüz Bay Junimo. Yakında iyi bir şey gerçekleşecek. Yani ne olacağını hiç bilmiyoruz tabii, değil mi? Hadi gidelim. Tamam. Burayı da tamamladığımıza göre artık evimize gidip yatamayız. Ee, çünkü ben iki dakika önce bir şey söyledim. Söylediğim şeyi unuttum bile. Neyse, hadi gidelim kaynak toplayalım. Evet, ben yukarıya gittim. O yukarı taraftaki, e, ağaçları kestim. Maun ağaçlarını kestim. Onları aldım, buraya geldim. üç tane tohum çıktı onlardan. Şu tohumları buraya ekeyim. Şöyle hemen şunları da tohumlayayım. Gübreleyeyim. Tohumlayayım demişim. Buralara yıldız meyvesi ekmedim ben yukarı taraflara. Zaten burada yeterince yıldız meyvesi var. Ee, şu üzerimi boşaltayım ve yatalım arkadaşlar. Başka. Sen de buraya gel, boşluk somonu.
Başka koyacak bir şeyim yok üzerimde. Yarın da eğer, e, gidebilirsek diyeyim, e, bir adaya uğrarız. Evet, Junimo'lar Jojo Mart'ı onarıyorlar. Yine bir tane Junimo dans ederek onarıyor orayı. Temizliyor, topluyor. Neye dönüştürecekse ona dönüştürüyor. Bu arada ben, e, yer mantarı topladım hayvanları severken. Oradaki bütün yer mantarlarını sattım. İki gündür falan toplamıyorduk. İki günde elli bir tane olmuş. Güzel yani, iyi. Evet, bugün gök gürültülü yağmur var. Ben, e, bütün o şeyleri ektim ben. Nedir onların adı? Ektim diyorum. Paratonerleri bıraktım. Yarın ne yağmurlu mu dedi o havaya? Ha, iki tarafta da açıkmış. Topraktan geçinmekte ne varmış? Domuzları inceliyormuş. Bombalar hasar vermezi alalım. Ee, kritik vuruş şansını da alayım. Hadi gel seni de seveyim. Ver hadi ver. O kefali ver. Ver. Heh, tamamdır. Şimdi e, yağmurun yağması çok güzel oldu. Ekinlerimiz kendiliğinden sulanıyor. Ben doğruca adaya gitmek istiyorum. Hayvanlarımı falan e, seveceğim. Seveceğim. Ben hayvanlarımı falan seveyim. Adada görüşelim. Evet dostlar, bakalım. Artık Joja Mart'ın olduğu yerde sinema var. Buradan Bingo'da bilip bilet alıp e, sinemaya girebiliyorsunuz. Saat dokuzda açılıyormuş sinema ama ben bugün e, girmeyeceğim. Çünkü acelem var. Şu anda adaya gitmek istiyorum bir an önce. E, o yüzden koştura koştura adanın yolunu tutuyorum. Bu arada üzerime şey almadım ben ama hadi hayırlısı. E, mevsim sonuna kadar yüz kavun gönderen herkese diyor. Tamam, olur. yüz tane kavun göndeririz. Sorun yok. Ee, gidelim şimdi adaya. Adada yapacağımız bir iki tane şey var. Öncelikle e, o şeyi açalım. Evi açalım. Bir de üzerimde bir tane gölevez kökü vardı. Onu ekeyim. Bir de mumyalanmış e, mumyalanmış yarasa. Mumyalanmış yarasayı da e, salyangoz dedeye verelim. Evet, bunlar olmuş. Bunlar da olmuş. Kavunlar henüz olmamış. Çapa yok yanımda. Şunun kafasına bir tane vuramıyorum. Sen şurayı bir açar mısın bana? Bir yapın bakalım bu evi benim için. Yap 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 yap. Yaptı mı? Çok güzel. Şimdi bunlar olmuş mu? Hasat edilebiliyor mu? Edilemiyor. Burası daha açılmamış. Ne, postayı da mı yapmamız lazım orayı açmak için? İki tane var cevizimiz. Aa, burası açılmış. Ee, bakalım, bakalım. Sen inime girmeye cesaret eden kim? Ee, mütevazı bir çiftçi topraklarını işlemeye gelmiş. Ne kadar şanslıyım. Ah, yağmurlar ne kadar bereket geldi. Görüyor topraklarına. Ama yaşlandım ve geçen...
O ziyafetin güzelliklerini bir kez daha görebilmek için neler vermez. İşte burada devreye sen giriyorsun. Benim için yetiştirmelisin. Hem pembe hem sulu hem de tatlı bir şey. Onu başka yerden koparıp getirme. Süreci doğal bir şekilde görmek istiyorum. İlk başta kavun istiyor. Hani pembe falan ya. Kavun istiyor ilk başta ama kavunlar daha olmamış. Kavunlar olunca buraya geleceğiz. Şimdi şu yarasaları, mumyalanmış yarasayı e, vereyim. E, bir de burayı da erkenden açsak aslında hiç fena olmaz ya. Ama on tane istiyor. Bu arada Gunther'ın e, görevi tabii ki iptal oldu değil mi? Büyük anneye de hediye götürmedik. Aha. Şunu hemen e, Salyangoz dedeye verelim. Müzeye bağışta bulun. Mumyalanmış yarasa. Ah, tarihimize büyüleyici bir parça, teşekkürler. Şuna bakar mısın? Bu bağışından bir takım daha tamamlamış oldun. Tezgahın arkasında seni bekleyen bir şey var dedi. Arkadaş ödül topla. Ha, ödül topla deyip de alıyormuşuz. Altın cevizi. Alalım. Ve mağaraya girelim. Çıkışta görüşürüz dostlarım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ben tekrardan e, buradaki madenin son katına geldim. Bir tane ejder dişimiz var. O ejder dişini de şeyden aldım. E, yine o ejderha var ya, böyle lavın içinden çıkıp da ateş püskürüyor. Artık ejderha mıdır nedir bilmiyorum. Ondan aldım. E, onun haricinde iki tane günlük sayfamız var. Bakalım. on dördüncü gün bu adada iki hafta geçirdim. Bu altın cevizleri nerede bulabileceğime dair bir iki şey biliyorum. Çevredeki küçük küçük ipuçlarına dikkat et. Ee, sıra dışı bir şey görüyorsan orada vardır. Kumda işaretler var. Yapraklarda işaretler var. Yanardağ dibindeki ağaçta bir ceviz gördüm bile oldu. Keşke e, düşürmenin bir yollarını göstermiştim ben size. İlk gün öyle şeyle e, atarsanız eğer, ismini unuttum. Sapanla atarsanız eğer, taş falan bir şey atarsanız düşürüyorsunuz. Ee, bir ceviz ağacı görsem erişmeyi başardım diyor. Bir tane daha var. Şurada bir yer göstermiş bize. Şimdi gidip buradaki altın cevizi alabilirsiniz bu sayfa açıldıktan sonra. Sonra yirmi üç yanardağda gizemli bir şeyler var. Adamcıklar mı gördüm diyor. Acayipler. Daha önce gördüğüm şeye benzemiyorlar. Şimdiye kadar gördüğümüz, bu madendeki gördüğümüz yaratıklardan bahsediyor son notta da. Şimdi gidelim çiftliğimize artık. Ee, kaç oldu? beş mi oldu? altı mı oldu? Ben burada e, bir dört beş tane daha altın ceviz buldum bu arada. E, şu eski tohum buldum. Eski tohumu hemen Dönüştürelim onu. Buradan gidelim artık çiftliği. Evet, şimdi Pierre'in yanındaki o şeyde, e, Robin'in bir görevi var. Üzüm istiyormuş. Görevi kabul edelim. E, en kötü iki gündür. Bugün bir, yarın iki olur. Yarın götürür üzümü Robin'e veririz. Hem üzümü veririz Robin'e, hem de Robin'den yeni bir yapı yapmasını isteriz bize. Bir ahır yaptırabilir. Kümes yaptırırız. İki tane ahırımız var. İki tane de kümesimiz olsun. Üzerimizdekileri şöyle atalım şuralara. Bu toplayıcılıkla alakalı değil mi burası? Şu madenleri atalım. Ananas tohumumuz var. Ananas tohumu yazın ekilir. on dört günde yetişir ve sonrasında yetişmeye devam eder demiş. Ee, on dört gün daha kaç günde bir tohum verdiğini yazmamış. O zaman şuraya biz ananas tohumunu atalım gitsin. Bir şey olmaz. Ee, bu arada hayvan krakeri buldum. İlk altın hayvan krakerimizi bulduk. Hangi hayvana bunu verirseniz, e, iki katı daha fazla üretken oluyor. E, altın krakerini de toplayıcılığın olduğu yere atayım. Şimdi şu tohumlar buradaydı. Gölevezi buraya atacağım. Eski tohumu buraya atmayacağım. Çünkü onun yeri var. Yerine bırakayım. Daha sonra onu burada unuturum kesin ben. Oh maşallah maşallah. To-, paratonerlerimizin çoğu bize pil üretecek gibi duruyor. Buraya atacağız eski tohum. Eski tohumlar tohumunu. Şimdi gidip yatabiliriz rahatlıkla. İşte böyle böyle, e, birer birer bula bula bir bize yedi sekiz şey on tane miydi? Muz ağacı almak istiyorum. Muz ağacı. O yüzden ejder dişlerini topluyorum. Bir de tabii kule yapmak için. Yani ışınlanma kulesi. O da ileride gelecek zaten. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.